Galatasaray'dan Cristian Pavon'a 5 yıllık anlaşma. Galatasaray'da transfer bitmiyor. Bu sezon şampiyonluk yarışına erken avlu atan Sarı Kırmızılılar, kış transfer sezonu bitse de gelecek sezon şampiyon olacak kadroyu kurmanın hesaplarını yapmaya başladı bile. Yaz transfer döneminde genç ve potansiyelli isimlere yönelmeye devam edecek olan Galatasaray'da transfer çalışmaları sürerken flash bir isim gündeme geldi. Galatasaray'ın Boca Juniors'ın yıldızı Cristian Pavon'u kadrosuna katmak istediği belirtildi. Arjantin basınından Todo Noticias ve Yunanistan'dan Sport PM'nin haberlerine göre Boca Juniors'ın ikinci başkanı Juan Roman Riquelme, Galatasaray ve Olympiakos'un temaslarını doğrularken Pavon'un 30 Haziran 2022'de bitecek sözleşmesi ve kendisine gelen diğer teklifler nedeniyle yeni kontrat imzalamak istemediğini açıkladı. Şu ana kadar Boca'nın yaptığı teklifleri kabul etmeyen Pavon'la Galatasaray'ın 5 yıllık sözleşme imzalayacağı iddia ediliyor. 2014'te Talleres'ten Boca Juniors'a transfer olan Arjantinli Yıldız, 2019'da flash bir transfer olarak Los Angeles Galaxy'ye kiralanmış. Fakat 2021 yılının başında yeniden Boca Juniors'a dönmüştü. 26 yaşındaki Pavon bugüne kadar Arjantin milli takımının formasını da 11 kez giydi. Pavon'un dünyaca ünlü oyuncu değerlendirme sitesi Transfermarkt'a göre piyasa değeri 8,5 milyon euro ve oyuncu sağ kanat bölgesinin yanı sıra sol kanat ve hücumda da forma giyebiliyor. Sampdoria'dan Cicaldao'ya 10 milyon euro. Galatasaray'da scout ekibinin keşfettiği Alexandru Cicaldau sezon başında 6,5 milyon euroya Romanya'nın Craiova takımından transfer edilmişti. 24 yaşındaki orta sahanın bonservisi için 3 taksit yapılmış ve sözleşmesine 25 milyon euroya serbest kalır maddesi koyulmuştu. Galatasaray'da sezona çok hızlı başlayan ve ilk 3 maçta 2 gol atan Cicaldau Avrupa Ligi'ndeki performansıyla da göz doldurdu. Romanya milli takımında da boy gösteren Alexandru Cicaldau'yu Galatasaray'a gelmeden önce de takip ettiği ortaya çıkan Sampdoria'nın 10 milyon euroluk teklif hazırladığı kaydedildi. Rumen Yıldız için kararın yaz aylarında verileceği bildirildi. Yeni sportif direktör Pasquale Sensibile'nin eskiden çalıştığı Sampdoria kulübüyle ikili ilişkilerini kullanarak ücreti tavandan tutacağı ifade edildi. Sensibile'nin alınacak futbolculardan çok satılacak isimler üzerinde duracağı öğrenildi. Galatasaray'dan Aliou Dieng hamlesi.
Bu sezon şampiyonluk ümitlerini çok erken yitiren Sarı Kırmızılılar gelecek sezon aynı sıkıntıyı yaşamamak adına baştan aşağı değişime gidecek. Bu doğrultuda çalışmalarına da start veren Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan 6 ve 8 numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye 5 milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı. El Ahli'nin ilk yılın ardından bir sonraki satıştan %20 pay, ondan sonraki herhangi bir sezon sonrası gerçekleşecek satıştan da %15 pay istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken 24 yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi. Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray futbolcunun menajerine 5 yıllık teklifini sundu. Cimbom Malili futbolcuya 750 bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen 24 yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz transferin bitmesi bekleniyor. Güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro olan Aliou Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayacak. Galatasaray'dan yılın transfer bombası. Galatasaray'da transfer bitmiyor. Bu sezon şampiyonluk yarışını erken avlu atan Sarı Kırmızılılar kış transfer sezonu bitse de gelecek sezon şampiyon olacak kadroyu kurmanın hesaplarını yapmaya başladı bile. Yaz transfer döneminde genç ve potansiyelli isimlere yönelmeye devam edecek olan Galatasaray, bir yandan da sezon sonu sözleşmesi bitecek olan yıldız isimlerle görüşmelerde bulunuyor. Haziran sonunda boşa çıkacak çok sayıda dünya yıldızı var ancak Sarı Kırmızılılar en çok Angel Di Maria'yı renklerine bağlamak istiyor. Bu sezonun sonunda dünyaca ünlü Fransız temsilcisi Paris Saint-Germain'le kontratı sona erecek olan Arjantinli süperstar artık 34 yaşına geldi ve maaş olarak 3 milyon euro seviyesine teklifleri değerlendirmesi bekleniyor. Yine bu sezonun sona ermesiyle Sofyan Feghouli'nin 3,8 milyon euroluk net maaşının boşa çıkacak olmasıyla bu transferi bitirmek isteyen Aslan, geçtiğimiz sezonlarda da Galatasaray'la ismi geçen Angel Di Maria'yı bu kez transfer etmeye çok yakın. Üstelik Arjantinli Yıldız'ın bu maaşı karşılayabilecek kulüpler arasında en çok Galatasaray'a transfer olmak isteyeceği de gelen bilgiler arasında. Fransız basınına yansıyan iddialara göre Cimbom Di Maria ile prensipte anlaştı ve sezonun sona ermesini bekliyor. Unutmadan Di Maria Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin.
İşte Galatasaray'ın yeni patronu. Galatasaray'da Fatih Terim döneminin sona ermesinin yankıları sürüyor. Sezon başında Burak Elmas yönetimiyle 3 yıllık bir proje için yola çıkan ancak kötü gidişatın ardından Fatih Terim'le yollarını ayıran sarı kırmızılı takımda sular henüz durulmadı. Galatasaraylı taraftarlar Burak Elmas'ın istifasını isteye dursun. Sarı Kırmızılılarla yolları ayrılan deneyimli hocanın Galatasaray'a başkan olmak için harekete geçtiği iddiaları gelmeye devam ediyor. Divan üyesi olan Terim'in başkanlık için çalışmalara başladığı iddia edilirken, Nef'in sahibi Erden Timur, Bahattin Demirbilek, Dinçer Azapan ve Rezan Epözdemir gibi isimlerin de Fatih Terim'in yönetim listesinde olması bekleniyor. Galatasaray'a yaptıkları maddi katkılarla ön plana çıkan Erden Timur ve Dinçer Azapan'ın yanı sıra Bahattin Demirbilek'in de Galatasaray için yaklaşık 75 milyon dolarlık bir kasa kolaylığıyla yönetimde olacağı da gelen iddialar arasında. Galatasaray'ın efsanelerinden biri olan Fatih Terim, hocalık kariyerinde Burak Elmas'la beraber 6 ayrı başkanla çalıştı. Terim bir ay gibi çok kısa bir süre çalıştığı Dursun Özbek dönemini ayırırsak, tüm başkanlarla zaman zaman problemler yaşadı. Hatta ayrılıklar çok sancılı oldu. Ancak en çabuk çatırdama ise aslında en samimi başlangıcı yaptığı mevcut başkan Burak Elmas döneminde oldu. Terim'in merhum başkan Mustafa Cengiz ve yönetimiyle yaşadığı sıkıntılar dahi kamuoyu önünde bu kadar çabuk tartışılmamıştı.